Yeni doğan çocuklara vurulan aşılarla ilgili bazı bir kardeşimizin endişesi vardır. Bu endişelerle ilgili yapılan dedikodular çok doğru olduğunu da düşünmemek lazım. Eğer kesin olarak bilinen bir şey varsa ayrı ama birçoğu dedikodudur. Namazı kılmayanın dindeki hükmü nedir? Namazı kılmayanın dindeki hükmü fasıktır, facirdir, asidir ama kafirdir denmez eğer namaz farzdır fakat ben kılamıyorum derse. Farziyetini inkar ederse o zaman dinden çıkmış olur. Bankaların verdiği hediyeler, e, ne adı altında olursa olsun, bankaların verdiği hediyeler, faizle çalışan bankaların verdiği hediyeler hiçbir şekilde kullanılmaz. Çünkü kazancının tamamı haram olan bir insanın hediyesi de kullanılmaz. Onu alsanız fakirlere vermelisiniz, kendiniz kullanmamalısınız. Heykel yapmak günah mıdır? Hem de nasıl günahtır? Çok ciddi manada büyük günahlardandır. Heykel yapan insanları yarın ahirette Allah Celle ve Ala Hazretleri ki heykelini karşısına getirecek, haydi bana can ver bakalım diyecek. Ona can verinceye kadar ona azap edecektir. Şeklinde sağlam Buhari hadis-i şerifleri vardır. Şimdi hadis-i şerif vardır. Münafıklara en ağır gelen namaz yatsı namazıyla sabah namazıdır. Şimdi kardeşimiz soruyor, diyor ki adam yorgundur, yatsı namazını evinde kılmıştır. Sabah namazını evinde kılmıştır. Evet, yani bu da buradan nasibini alıyor mu demek istiyor. Bu da hani münafıklara ağır gelir diyor ya. Bu da nasibini alır mı? Şimdi sen söyle bakalım. Gerçekten Ebu Bekir'in imanı sende olsaydı, Hazreti Ömer'in imanı sende olsaydı, Hazreti Ali Efendimiz'in imanı sende olsaydı, yatsı namazını, sabah namazını evinde mi kılardın yoksa camide mi kılardın? Aa, şüphesiz camide kılardın. Demek ki bir sıkıntı var yani. Bir sıkıntı var. Ama buna rağmen bu şu demek değildir. Adam yatsı namazını evinde kılıyorsa, sabah namazını evinde kılıyorsa münafıktır değildir. Birinci derecede bu münafıklara ağır gelir. Eğer sana ağır geliyorsa bir iman zafiyeti var demektir.
Ama yorgunluktan kaynaklanan, hastalıktan kaynaklanan şeyler bunlar mazerettir. Mazeret ayrı şeydir. Bir insan devamlı yatsı namazını, sabah namazını evinde kılıyor, camiye cemaate gitmiyor. Dostlar, kardeşler, bu camiler sadece cuma için yapılmış yerler değiller değil. Camilerin üzerimize hakkı vardır. Meyhaneler, kumarhaneler, camiler yarın ahirette konuşacak. Meyhaneler dolup taşıyor diyecek camiler. Nerede benim cemaatim? Allah'ım ben bu Müslümanlardan şikayetçiyim derlerse ne yaparız biz? Kumarhaneler dolup taşıyor, meyhaneler dolup taşıyor. Öyle bir yarım saatliğine de değil, yirmi dört saat neredeyse dolup taşıyor. Camiler neden efendim böyle sakin kalsın? Akşam namazını Trabzon'da bir camide kıldım. Akşam namazını, yatsı namazını. Akşam namazını kıldığımda dört tane cemaat vardı. Benim gibi iki tanesi yolcuydu. Cami var, imam var, görevlisi var. Efendim ama camide kaç kişi varmış? Dört kişi var veya beş kişi vardı. İki tanesi yolcuydu. İki tanesi yolcu olduğunu biliyorum. Diğerleri neydi bilmiyorum. Bir tanesi imam olduğu kesin de. Diğerlerini bilmiyorum. Onlar da yolcu muydu değil miydi? Yatsı namazını başka büyük bir camide kıldım. Cami çok mükemmel. Çift minareli cami. Cami çok mükemmel. Ama camide yatsı namazında ne kadar cemaat vardı? Olsa olsa on beş kişi vardı. Peki o saatte kumarhanelere gitseydik ne vardı? Lebalep dolu. Bir tane değil, iki tane değil. Her sokakta kaç tane vardır Allah bilir. Bu camilerin üzerimize hakkı vardır. Cami kuşu olmak lazım. Arş-ı Rahman'ın gölgesinde gölgelenecek yedi sınıf insandan bir tanesi de وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ. Kalbi camilere bağlı olan insanlar Arş-ı Rahman'ın gölgesinde gölgelenecektir. Bu konuda şunu söyleyerek bitireyim bunu. İbn Abbas radıyallahu anhüma asr-ı saadetten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete vefatından bir süre sonra bir yeri ziyarete gidiyor. Ziyarete gittiği yerde bakıyor ki insanlar camide cemaat az. Halbuki Müslümanların olduğu yer camide cemaat az. İnsanların evlerinde namaz kıldığını öğreniyor, soruyor, öğreniyor. Buyuruyor ki İbn Abbas Seyyidül Müfessirindir radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasına mazhar olan, tefsirde büyük e, daha olan büyük sahabe-i kiramdan birisidir. Diyor ki İbn Abbas radıyallahu anh efendim, e, Sünen-i Huda vardır. Sünen-i Huda İslam alameti olan sünnetlerdir. Camide cemaatle namaz kılmak Sünen-i Huda'dandır. İslam alameti olan sünnetlerdendir. Sünen-i Huda farz gibi önemlidir, değerlidir. Ee, eğer diyor siz diyor şu camiye gelmeyip evinde namaz kılanlar gibi siz de namazınızı evinde kılarsanız, evinizde kılarsanız peygamberinizin sünnetini terk etmiş olursunuz. Peygamberinizin sünnetini terk ederseniz sapıtırsınız, sapıklığa düşmüş olursunuz diyor ve devamında şunu söylüyor. Diyor ki bizim zamanımızda, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bizden, cemaatten geri kalan hiçbir kimse olmazdı. Herkes camiye gelirdi. Ancak münafık olduğu bilinenler vardı. Onlar camiye ara sıra kay- kaytarırlardı, gelmezlerdi diyor. İbn Abbas Hazretleri'nin dediğini size söylüyorum.
Bizden birisi hasta olsa, camiye cemaate gelemeyecek kadar hasta olsa arkadaşlarına haber gönderirdi. Gelin camiye giderken benim de koluma gelin, beni de götürün, ben gidemiyorum, gücüm yetmiyor, hastayım derdi. Hastanın koluna sağdan soldan iki kişi girerdi, onu da camiye cemaate götürürlerdi. Namazdan sonra da onu evine bırakırlardı. Hasta olan da ne yapmaz, ne yapmak isterdi? Camiye cemaate illa gitmek isterdi. Safın arasına onu koyardık, iki kişi sağdan soldan girerdik. Bu kadar cemaate önem verirler idi. Eğer bizim cemaat konusunda gevşekliğimiz varsa bir sıkıntı var demektir. Bir sıkıntı var demektir. Ama yine söylüyorum, hastalığa mebni olan şeyler bunlar, e, bir insan namazını alâ külli hal evinde de kılıyorsa bu insan elbette münafık değildir. Münafık olmak ayrı şeydir, münafıklık alameti ayrı şeydir. Bazı evlerde hasta olur, yatalak hasta olur. Hasta normalde sıkıntı gibi gözükür ama o evdekilerin ayağına cennet geldi demektir. Hizmet eden kazanacak, hizmet edecek kazanacak. Kadınların saçlarını kesmesi caiz midir? Kadınların saçlarını erkek gibi kesmeleri haramdır. Ama uzun saçları biraz kısaltabilirler. Erkeklere benzeyecek şekilde kesmeleri haramdır. Hatta bu konuda erkeğin kendisine talimat vermesi, kes saçlarını ben böyle istiyorum demesi de bile caiz değildir. Erkek dese bile saçlarını kesemez. Çünkü saçlarını kesmemesini Allah emretmiştir. Allah'ın emrini kocası değiştiremez. Bir bölgede faiz aleni olarak yapılırsa orada terör artar şeklinde bir hadis-i şerif vardır diyor. Biz bunun neresindeyiz? Haberleri dinlediğin zaman neresinde olduğunu görüyorsun zaten. Evet. Böyle derin sorular sormayacaksın. Kısa sorular soracaksın. Cevabı kısa olacak. Hem de kolay olacak. Dua isteyen kardeşlerimiz var. Elhamdülillah duası bol olan bir cemaatiz.
Karanlıkta namaz kılmak mekruhtur biliyorsun. Böyle önünü görmeyecek kadar karanlık bir yerde namaz kılmak mekruhtur. Ayak ayak üzerine atmak bazı bölgelerde, bazı ülkelerde örf olsa bile bizim örfümüzde yoktur. E, edebe muğayir kabul edilir. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu.